Günaydın arkadaşlar. 20 Aralık 2023 Çarşamba sabahından hepinize günaydın. Değerli arkadaşlar, bugün Seda Hanım rahatsız olduğu için yayını tek başıma yürütmeye çalışacağım. Öncelikle kendisine çok geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Gerçekten yoğun bir salgın var. Herkes kendine lütfen dikkat etsin. 20 Aralık günü olduğu için de bütün bir yılı aşağı yukarı geride bırakmak üzereyiz. Malum son 1-2 haftamız kaldı. Dolayısıyla bugün uygun görürseniz hep birlikte teknik olarak endekste yılbaşından bu yana neler yaşandı, grafik üzerinden buna bir bakalım, bu değerlendirmeyi yapalım ve bu süreçten sonra önümüzdeki kalan günlerde ve sonraki yeni yılda da bizi neler bekliyor olabilir? Bu konu üzerindeki teknik analize dayanan görüşlerimi sizlerle paylaşmak isterim. Her zaman olduğu gibi isterseniz öncelikle ekranımızı yansıtmaya çalışalım ve bu ekran üzerinden konuşmaya çalışalım. Şu anda umuyorum ki ekranımız yansımıştır. Bu ekran üzerinde baktığımızda yılbaşından bu yana günlük mum grafikleri görüyoruz ve bu grafik üzerinde de altta da hacim göstergemiz var. Oldukça basit tutmaya çalıştım. Oldukça net bir tablo ortaya çıksın istiyorum. Yılbaşından bu yana baktığımızda malum yılbaşında endeks 5000'li seviyelerdeydi. 3 Ocak günü 5703 puan seviyesini görmüş. Ardından da bir düzeltme süreci içine girmişti. Yıl boyunca yaptığımız yayınlarda seçim dönemine kadar sürekli olarak hep bir düzeltme süreci içinde olduğumuzdan bahsetmiştik. Hatırlayacak olursanız bu yayınları geçmişe dönük videolarda da görmeniz, gözlemlemeniz mümkün. İlk başta bu düzeltme sürecinin ismini koymuştuk ama düzeltme sürecinin teknik olarak nasıl bir yapıda olacağını bir türlü tabii ki bilmemiz mümkün değildi. Önce bir üçgen düzeltme mi diye düşünmüştük. Ardından bir işte double zikzak düzeltme mi şeklinde düşünmüştük. Ama neticede bu düzeltmenin seçim dönemine kadar, seçim tamamlanana kadar devam ettiğini, seçim sonrası bu düzeltme hareketinin bitip yeni tepelerin görülebileceğini hep beklentimiz dahilindeydi. Ve seçimden sonra gerçekten de beklendiği doğrultuda endeks 5700'lerden 4300'lere kadar indikten sonra seçim sonrası yönünü yukarı çevirmeyi başarmıştı. Yaz aylarını oldukça güçlü bir performansla geçirmiştik. Haziran, Temmuz ve Ağustos döneminde oldukça hızlı bir şekilde 7000'li seviyelere ulaşmıştık. Güz dönemi, sonbahar dönemi de oldukça olumlu başlamıştı. Eylül başında 8000'li rakamlara yakalamıştık. Ancak bu noktadan sonra yine hatırlayacak olursanız teknik anlamda bir sonlanan diagonal yapı izlemeye başladık. Ne zamandan itibaren? Eylül ortasından itibaren. Sonlanan diagonal yapı teknik analize meraklı olan, teknik analize ilgi duyan tüm yatırımcıların bildiği gibi bir trendin sonuna işaret eder. Bunun üzerinde yaklaşık 1-2 hafta boyunca durduk hatırlayacak olursanız. Bu bir sonlanan diagonal yapı olabilir. Bu da artık en azından Mayıs'ta başlayan ve uzun bir süre devam eden trendin sonuna geldiğinin bir işaretidir şeklinde değerlendirmelerimiz vardı. Sonlanan diagonal yapı olabilmesi için son bir atak daha yapmalıydı ve o da bir satış fırsatıydı açıkçası, ya da aşağı yönde kırılma gerekiyordu. Hatırlayacak olursanız Ekim ortasında 9, 10, 11 Ekim, 12 Ekim işlemlerinde o hafta aşağı yönde bir kırılma geldi. Ve bu kırılma ile birlikte de artık Mayıs ayında başlayan yükselişin Ekim tepesinde sonlanmış olduğunu özellikle vurguladık. Yani 3 Mayıs'ta 4311'den başlayan hareket 3 Ekim'de 8563 puan seviyesinde artık zirve yaptı. Bu noktadan itibaren de beklendiği gibi endeks gerilemeye başladı. Bu teknik anlamda bir sat sinyaliydi. 9-10 Ekim haftasında yaşanan satış baskısı bir sat sinyaliydi. Daha sonraki süreçte acaba bir omuz baş omuz formasyonu mu geliyor? Daha da aşağılara doğru bu düzeltme hareketi daha da derinleşecek mi şeklinde bir değerlendirmemiz vardı. Hatırlayacak olursanız 20 Ekim'de endeks hızla 7400'lü rakamlara inmiş ve ardından da çok hızlı bir şekilde, isterseniz yaklaştırayım ekrana daha net gözüksün, 7400'lere inmişti ve çok hızlı bir şekilde de buradan yukarıya yönde bir tepki vermişti. İşte bu noktadan itibaren de acaba burada bir omuz baş omuz formasyonu mu oluşuyor şeklinde bir değerlendirmemiz vardı. Dolayısıyla yukarı yönde hareketin bir tepki yükselişi olabileceğini, bu tepki yükselişinin de satış fırsatı olarak değerlendirilebileceğini teknik anlamda belirtmiştik. Nitekim gerçekten de beklendiği gibi olaylar gelişti ve aşağı doğru 1 Kasım'a kadar devam eden bir satış baskısı oldu. Ancak omuz baş omuz formasyonu istenen şekilde, teknik olarak gözlenen şekilde diye düzelteyim, tam olarak gerçekleşmedi. 1 Kasım'dan itibaren tekrar yönünü yukarı çevirmeye çalışan bir endeks gözlemledik. Dolayısıyla rakamsal olarak bakacak olursak 3 Ekim'de 8563'te gerçekleşen zirve sonrası 1 Kasım'da 7297'ye kadar büyük ölçülü bir düşüş gerçekleştiğini 1 Kasım'dan itibaren de yukarıya doğru bir yükseliş hareketi gerçekleştiğini gözlemledik. Yine bu noktadan itibaren baktığımızda da hatırlayacak olursanız Kasım ayı içerisindeyken bunun bir tepki yükselişi olduğunu, henüz yeni zirveler görülebileceğine dair net işaretler olmadığını, belirli dirençlerin aşılması halinde ancak olumlu senaryolar çizilebileceğini, aksi takdirde Fibo dirençlerinde bu hareketin tamamlanabileceğini, dolayısıyla bunun da bir satış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiği şeklinde yorumlarımız vardı. Gerçekten de endeks işte %61.8 civarına takıldı ve maalesef yine aşağı yönde beklendiği gibi geri çekilmeler gerçekleşti. Şimdi buraya kadar anlattıklarım yılbaşından bu yana yaşananlar ve bunun teknik olarak nasıl görüldüğü. Son dönemdeki bu hareketlere baktığımızda oldukça net şekilde gözlenen bir formasyon var. Bu da yine teknik analize meraklı olan arkadaşlarımızın gayet yakından takip ettiği gibi Twitter'da da ben uzun bir süredir paylaşıyorum. 2 hafta önceki yayınımızdan itibaren de bu formasyonu sürekli olarak dile getirmeye çalıştık. Elmas formasyonu dediğimiz yükseliş trendlerinin sonunda gözüken ve trendin aşağı doğru dönüşüne işaret eden bir formasyonumuz var. Bu formasyonu en azından teorik olarak sizlere anlatmaya çalışayım bu yayında ve bundan sonrasına yönelik de bu formasyon gerçekleşiyor mu? Bu formasyon ilerlemekte mi? Nedir bu formasyonun şartları ve bundan sonrasına yönelik beklentiler için bu formasyon bize hangi ipuçlarını barındırıyor? İsterseniz bundan bahsetmeye çalışayım. Şimdi bu formasyon dediğim gibi yükseliş trendlerinin sonunda karşılaşılan bir formasyon. İki ayrı bölümden oluşuyor. Birinci bölüm birbirini takip eden iki tepenin ardından bir sonraki adımda bir önceki dibin altına inen bir hareket. Yani bunun tamamen teorik tanımlaması bu şekilde gerçekleşiyor zaten. Dolayısıyla şöyle genişleyen bir üçgen yapı oluyor ilk bölümünde. Bu formasyonun ilk bölümünde böyle genişleyen üçgen bir yapı gözüküyor. İkinci bölümünde ise bu üçgen yapının bu sefer daralan simetrik bir üçgen yapıya dönüştüğünü gözlemliyoruz. Nedir bu? Bu da işte son tepelerin birleşmesiyle ortaya çıkan ve son diplerin yine birleşmesiyle ortaya çıkan ve dolayısıyla ikinci bölümde üçgenin daralan bir üçgen, simetrik daralan bir üçgen olduğunu gözlemliyoruz. Bunun teknik analiz kitaplarında yer alan teorik tanımlaması tamamen bu şekilde. Peki bu formasyon neden oluşuyor diye baktığımızda elbette biliyorsunuz mevcut fiyatlar teknik analizin geneline bakıldığında her zaman alıcılarla satıcılar arasındaki bir mücadeleyle oluşur.
Bu mücadelenin esnasında alıcılar güçlüyse her zaman bir yükselen trend, birbirini takip eden dipler ve birbirini takip eden tepeler hep yükselen şeklindedir. Bu da bize bir yükselen trendi gösterir. Tam tersine satıcıların etken olduğu dönemde de birbirini takip eden tepeler hep alçalan tepeler şeklindedir. Alçalan dipler şeklindedir. Zaman zaman da alıcılarla satıcılar yenişemezler ve bir takım şekiller, bir takım oluşumlar ortaya çıkar. Biz buna formasyonlar diyoruz. Bu formasyonlar belirli konsolidasyon dönemlerinde gözlenmeye çalışır ve teknik analistler olarak biz bu formasyonların takip etmeye, oluşan formasyonları gözlemlemeye ve ilerisi için de belirli ipuçları elde etmeye çalışırız. Şimdi bu elmas formasyonu da bu formasyonlardan bir tanesi. Yine teorik tanımlamasına baktığınızda oldukça nadir gözlenen ama önemli bir formasyon. Yaklaşık 2 hafta önce dikkatimi çekmeye başladı. Onun öncesinde öyle bir veri olmadığı için tutup da daha buradayken, henüz daha bu verilerin hiçbiri yokken zaten kalkıp da ya işte ileride elmas formasyonu oluşacak denmesi zaten mümkün değil. Veriler geldikçe, veriler, datalar oluştukça, grafikte yerini aldıkça acaba böyle bir formasyon mu oluşuyor endişesi malum belirmeye başladı ve bunu da 2 haftadır sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi bu formasyonun alt ve üst sınırlarına baktığımızda aşağıda günümüz için konuşuyorum, 7500 rakamların destek, yukarıda da 8000 rakamının direnç olduğunu gözlemliyoruz. Yani bu daralan üçgen, simetrik daralan üçgen görüntüsünün alt ve üst sınırları, tekrarlıyorum. Aşağıda 7500 kabaca, yukarıda kabaca 8000 puan seviyesi olarak gözleniyor. Normalde bu formasyon ilerleyecekse bir takım tepki hareketleri gelse dahi 8000 puan direnci aşılmadıkça ilerleyen günlerde 7500'lerin kırılıp bu formasyonun aktive olma ihtimali oldukça güçlü görünüyor. Hacme baktığımızda tam yine teoride anlatıldığı gibi burada oluşan, bu dönemde oluşan hacim yoğunluğunu bu dönemde göremiyoruz. Bu da bu formasyonun ilerlemekte olduğu ihtimalini oldukça arttırıyor. Elbette daha önceki yayınlarımda da söylediğim gibi hiçbir formasyon sonuçta Allah kelamı değil ve yine teknik analizin kendi bünyesi içerisinde her zaman ters yönde akımlar da olabilir. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Burası dinamik bir market ve bu dinamizm içerisinde her an fiyatlama dikkatle takip edilmeli. Yukarıda 8000 puan direncinin yukarı yönde herhangi bir nedenle aşılması bu formasyonun çalışmadığını, bu formasyonun bozulduğunu ve ileride yeni tepelere doğru, önceki tepeye, önce önceki tepe, ardından yeni zirvelere doğru gidilebileceğinin işareti olacaktır.
Ancak bu formasyonun çalışması halinde, yani 7500'lerin kırılması halinde ilerleyen süreçte formasyon hedefine doğru gerileyebileceğimizin riskini gösteren bir görüntü bu. Nedir bu risk? Burada yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu formasyon çalışacak olursa hangi seviyelere doğru ilerleyen dönemde geri çekilme mümkün olabilir? Bunun üzerine konuşalım uygun görürseniz. Burada teknik analistler arasında çeşitli görüş ayrılıkları var. Yine işin teorisine bakıldığında kimi teknik analistler üstteki çizgiyle paralelini aşağı doğru taşınması gerektiğini, ilerleyen dönemde işte bu gözlenen desteğin kırılması halinde ilerleyen dönemde formasyon hedefi olan bu çizgiye kadar gerileme yaşanabileceğini, bunu böyle tamamen farazi olarak gösteriyorum. Nasıl bir açıyla gideceğini bilmemiz mümkün değil. Ama böyle bir hesaplama yöntemi var. Yani bu çizgiyle temas edeceğine dair bir beklenti var kimi teknik analistlerde. Kimi teknik analistlerde derler ki en derin yeri ölçeğinde bir geri çekilme beklenir. Bunu logaritmiye çevirelim hesaplamayı doğru yapabilmek için. 8563'ten 7297'ye kadar olan mesafeyi ölçüyoruz ve bu mesafeyi diyelim ki kırıldı 7500'ler. 7500'lerden daha aşağılara taşıyoruz. Bu durumda da 6500'lü rakamlara kadar gerileme riskine işaret eden bir formasyon bu. Kelimeleri oldukça dikkatli seçmeye çalışıyorum. Bazen arada cımbızlanıyor. İşte 6500'e düşecek dedin diye bir yorum alıyoruz. Böyle olmaması gerekir. Teknik analiz öyle bir şey değil çünkü. Bunu özellikle vurgulamak isterim değerli arkadaşlar. Burada 7500'lerin kırılması halinde bu riskleri barındıran, böyle bir gerileme potansiyelini barındıran bir formasyon bu. Ve bu formasyon yukarıda 8000 direnci, kabaca söylüyorum bunu, 8000 seviyesi bu çizgi aşılmadıkça maalesef geçerli ve 7500'lerin kırılması halinde de aktive olacak bir formasyondan bahsediyorum. Umarım TL bazında önemli destek ve direnci belirtebilmişimdir. Bir de uygun görürseniz dolar bazında endekste yılbaşından bu yana neler yaşandı ve nasıl bir görüntü oluştu? Bir ona bakalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yılbaşından bu yana bakıldığında endeks TL bazında nominal bazda değerlendirildiğinde oldukça güzel bir performans göstermiş gibi görünüyor her şeye rağmen. Ancak dolar bazında, yani reel anlamda diyebileceğimiz bir kazancı 2023 yılı içinde aslında yaşamadık. Daha doğrusu yılbaşından bu yana yaşamadık. Yıl içinde çok güzel fırsatlar verdi, çok güzel kazançlar sağladı. Ama yılbaşında Yine hatırlayacak olursanız işte 300 seviyesindeydik dolar bazında endekste. Günümüzde ise 265 seviyesindeyiz. Yani 300'lerden 265'e doğru gerilemiş vaziyetteyiz. Yıl boyunca düşünüldüğünde 3 Ocak'tan bu yana herhangi bir reel anlamda kazanç sağlamış değil borsamız. Yıl içindeki durumunu değerlendirdiğimizde dediğim gibi 300'lü seviyelerden seçim öncesi 200'lü seviyelere kadar gerilemiş olan, seçim sonrası yaşanan yükselişte Eylül'de ve Ekim'de iki kere 310 seviyelerini, 310'lu rakamları görmüş olan bir borsa endeksimiz var. Malum bunu da Twitter'da kendi hesabımda mümkün olabildiğince paylaşıyorum. Eylül ve Ekim tepelerinde gerçekleşen bu görüntü bizim için teknik analizde ikili tepe dediğimiz bir formasyon bu. Ve bu ikili tepede yine yükseliş trendlerinin sonunda görülen ve yükseliş trendinin artık bittiğini gösteren bir formasyon. Bu formasyona da baktığımızda TL bazında olduğu gibi burada da Ekim ortasında bir sat sinyali oluştu. Bu formasyonun boyun çizgisinin kırılması ile birlikte artık aşağı yönde baskının artacağını gösteren bir formasyondu bu. Hali hazırda buradaki boyun çizgisini yukarı doğru açmış değiliz. Yani kabaca söyleyecek olursak yine rakamsal rakama baktığımızda 280'li seviyeler bizim için dolar bazındaki grafiklerde gözüken net bir direnç, 280'li seviyeler. 280'li seviyeleri aşamayan bir borsa için hiçbir zaman böyle bir yükseliş umudu maalesef besleyemiyoruz. Ya da bir başka şekilde ifade edecek olursam 280'li seviyeler aşılmadan dolar bazlı grafiklerde bir yükseliş umudu teknik anlamda gözlenmiyor. Bu çizginin kırılması hali hazırda bizim satış baskısı altında hareket ettiğimizi gösteriyor. Her ne kadar şimdilik işte 250'li rakamların üzerinde tutunuyorsak da ilerleyen dönemde 250'li rakamların da kırılması halinde bu satış baskısının, bu düzeltme sürecinin derinleşmesi riski ve ilerleyen dönemde daha alt seviyelere doğru gerilemesi riski var. Dolayısıyla 280'li seviyeler aşılmadan dolar bazında da endeks grafiklerinde an itibariyle bir umut görmek mümkün değil. Ancak tekrarlıyorum, yani burası finansal piyasaların özelliği budur zaten. Dinamizm içerir. Her gün bir fiyatlama gerekiyor, geliyor ve bu fiyatlama sonuçta grafikte yerini alıyor. Şöylesi bir çubuğun oluştuğu herhangi bir gün, yani yukarı yönde sert bir çubuğun oluştuğu herhangi bir gün şartların hızla değişebileceği, olumsuz görüntünün bir anda olumluya dönebileceği tabii ki unutulmamalı. İşte bu yüzden de Her zaman stop loss kavramını hiçbir zaman unutmamak gerekir. 280'li seviyeler aşılmadıkça tabirini kullanmamızın nedeni bu. Ya da TL bazında endeks için 8000 direnci aşılamadıkça dememizin nedeni bu. Sanırım toparlayabilmişimdir. xu100 için güzel bir değerlendirme yaptığımızı düşünüyorum. Ayrıntılı bir değerlendirme yaptığımızı düşünüyorum. Dediğim gibi yaklaşık son 2 haftadır, 3 haftadır elmas formasyonunu takip ediyoruz. Yukarıda 8000 puan seviyesi direncimiz, aşağıda 7500 rakamlar desteğimiz olarak gözüküyor. Bu destek ve direnç noktalarının aşılımını veya kırılımını takip ediyor olacağız. Kırılması halinde hedefler belli, aşılması halinde hedeflerimiz belli. Teknik olarak tablo bu. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.